Dat di dat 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 di dat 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 di dat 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 dat. Lan nereye gidiyorsun? Nere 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 nere? Şş, hayır çakal.
Yukarı çıkmaya çalışıyor değil mi? Koltuğa çıkacak.
Çakal. Hayır. Hayır, hiç ağlama, hayır. Ne oldu? Ne var? Çok ayıp ama. Çok ayıp kızım. Çok ayıp. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Ha, yüz verdik deliye. Annem ne olmuş ama senin bacaklarına? Güzel yamuk duruyor ya.
Hı?
Yamuk duruyor.
Hı. Alsana.
Hı? Gidemiyor ki, yamuk yamuk. Pişt. Çok vahşi kız. Vahşi çocukları severim.